Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar.
Ömer Hoca maçın değerlendirmesini yapacak.
Selamünaleyküm.
Varsa sorularınızı yanıtlayacak.
Evet. Maç açıkçası beklediğimiz gibi başladı. Biz Beşiktaş'ı analiz ederken özellikle savunmadan pasla çıkmaya çalışırken yapacağımız baskılarda hataya zorlamayı hedefledik. Onda da başarılı olduk. Pozisyona girdik. Sonra uzaktan Abubakar'ın bir tane güzel golüyle geriye düştük ama çok çabuk cevap verdik. Öne geçtik 2-1. Yine bir duran toptan bir gol yedik. Onun dışında çok net pozisyon vermedik. Duran topta da böyle bir dezavantajımız olduğunu biliyorduk. Boy olarak bugün size olarak çok uzun boylu oyuncularımız yoktu. Çalışmamıza rağmen bazı şeyleri hatırlatmamıza rağmen yedik bir anlık bir hatadan. 2-2 olduktan sonra 3-2'yi bulmak için yine pozisyonlar yakaladık. Az evvel yine ekranda inceleme şansı buldum. Ben bugüne kadar hep kendime bu işe başlarken, teknik direktörle başlarken hakemlerle ilgili herhangi bir açıklama yapmama kararı aldım. Hakemin belki görmemesi doğal ama eğer bir VAR sistemi varsa, bu özellikle Akintola'nın attığı golde benim gördüğüm kadarıyla top rakipten, Wellington'dan geliyor. Gol olması gerektiğini düşünüyorum. Çok çabuk karar verdi. Normalde bundan önceki hem bizim oynadığımız maçlarda hem de televizyonda izlediğimiz maçlarda bu VAR'a gidilen pozisyonlarda yaklaşık oyun 3-4 dakika sürüyor ama bizim pozisyonumuzda maalesef hiç beklenmeden devam edildi. İkinci yarı biraz daha topu rakibe verip kontratakla pozisyon bulmaya çalıştık. Orada da iyi pozisyonlar bulduk. Takım savunmasını iyi yaptık. Rakibe hem pozisyon vermezken kendimiz de pozisyon bulduk. Devamında yine aynı şekilde ekranda izlediğim kadarıyla Muhammed Kamara'ya yapılan net bir penaltı var. Bu da çok çabuk bir şekilde oyuna başlanması bizim için anormal değildi. Eğer bir VAR sistemi varsa, VAR'da eğer kontrol edilmiyorsa niye başka maçlarda ediliyor da bunda edilmiyor? Onu sırf merak ediyorum. Onun haricinde oyuncularımın bugün özellikle verdiği mücadeleden, sahadaki duruşundan, verdiğimiz görevleri çok iyi yerine getirdikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir haftalık bir aramız var. Uzun zamandır sürekli hafta içi hafta sonu maçları gerçekten bizi yıprattı, yordu. Kolay değil. Arkadaşlarım doğru dürüst dinlenmeden hemen peşinden bir maça daha çıkıyor ama sahada olan, sonradan giren, sahaya giremeyen, oynamayan arkadaşlarım da gerçekten müthiş çalışıyorlar. Çok iyi. Hem oyunsal anlamda sürekli kendimizi geliştiriyoruz. Fiziksel anlamda iyi durumdayız. Dediğim gibi bunu devam ettiğimiz sürece inşallah biz daha çok güzel başarılara imza atarız.
Profesör Doktor Özat Genel Sekreterimiz açıklama yapacak dışarıda.